Sana dövme de mi yaptıracaklar? Ne yapacaklar?
Düğme abi, dövme değil.
Düğme mi?
<laughs>
<laughs>
O çıkı çıkı ne oluyor?
Bir nevi simgemiz oldu.
Baklavadan geliyor. Ha?
Zero kalori, zero kalori.
Biz Türk iş. Zero miro anlamayız. Yapıştırdı ona Türk iş ekmeği. Oh.
Afiyet olsun.
Tamam. Sen beceremeyiz. Nusret kadar yapamayız.
Ustamızı geçmek istemiyoruz.
Boynuz kulağa geçer arada.
Et kesildi mi damar acıyor.
Abi. Usta ne yaparsın? Bruce Lee gibisin ha. Abi tabak niye kırılmadı? O kadar vurdun. Aynı geçenki sihirbaz gibi abi. El hareketi çatır çatır.
Yapıyor muyum bir tane daha?
Yok tamam yeter, sağ ol.
Tamam. Biz patladık zaten.
Abi nasıl?
Bakma senin şovunu görmek için söyledik yani. Eline sağlık. Ne var falda? Bak bakalım.
Ne çıktı bana? Ben biliyorum.
Bak bakalım.
Foruma gideceğiz, sana alışveriş yapacağız. O göz, o gözükü ben gördüm oradan. Ben onu gördüm. Forumda alışveriş yapacağız sana. Onu gördüm ben. Bak ne güzel bakıyorum. Bak hatta bak sana ne alacakmış bak. Sana dövme de mi yaptıracaklar? Ne yapacaklar?
Düğme abi, dövme değil.
Düğme mi? <laughs>
<laughs>
Hadi kalkalım.
Bilal yetmiş dört.
Tamam.
Ha?
Evet.
Like you put your name in a wish list and the watch it's arrived.